Merhabalar, nasılsınız arkadaşlar? Özlemişim böyle konuşmayı. <laughs> Uzun süredir yapmıyordum, özlemişim. Bugün bir paylaşım yaptım ben. Biraz yanlış anlaşıldı sanırım. O yüzden bunu video olarak çekeyim, öyle anlatayım istedim. Ben kartlarımı çıkardım. Arada tozunu alıp, yani kendime de bakmadığım için tütsüledim, hani enerjisi değişsin diye. Bu arada tırnaklarıma kusura bakmayın. <laughs> Video çekmeyi beklemediğim için hiçbir şey yapmadım yani. O paylaşımda size bu kanalı örgü kanalına mı çevireyim yoksa yeni baştan, yani sıfırdan bir örgü kanalı mı açayım diye sormuştum. Onu sorma amacım da şu. Beni eskiden izleyen arkadaşlarım varsa biliyorlardır. Hep bir örgü kanalı açma fikri vardı kafamda. Hani bu kanalı devam ettireyim mi? Hani bu kanal üzerinden, yoksa yeniden mi açayım diye. Çünkü birdenbire hepiniz çıkarsanız abonelikten, o zaman YouTube algoritması biraz daha negatif olarak etkileyecekti kanalı. O yüzden sordum, hani ilginizi çeker çekmez yeni baştan kurmak daha mantıklı gelebilir diye. Bu hani kanalı tekrardan aktif edeyim mi etmeyeyim mi gibi algılandı sanırım. O yüzden böyle bir açıklama yapayım istedim size. Yani şu an için öyle bir niyetim yok. Ama eski videoları izlemek isteyen arkadaşlarım mesaj attılar. Yani mesajlarda bu vardı. Özelden ya da YouTube üzerinden mesaj attınız. O yüzden bir süre açarım isterseniz eski videoları. Ben onları gizledim. Hani silmedim videoları. Daha doğrusu uğraşmadım silmekle. Hepsini komple. Çünkü silerken tek tek siliyorsunuz ama kapatırken, geziye alırken böyle sayfa sayfa alabiliyordunuz. <laughs> Üşengeç bir insan olduğum için de gizliye almıştım. Onları açarım. İzlemek isterseniz onları izleyebilirsiniz. Yanlış anlaşılma olmasın diye de böyle bir açıklama yapma ihtiyacı hissettim. Madem de böyle bir açıklama yaptım, size de kart çekelim. Boşa gitmesin bu video. <laughs> Bunları yeni aldım. Kısmetmiş bakın görmenizde. 3 tane çekeceğim. Siz artık durdurup okursunuz. Şöyle çekelim. Ay, buraya 2 tane geldi. Peki 4 tane oldu. Şu kartı da göstereyim. Böyle bir kart almıştım. Yeni dünya, yeni bir dünya kartları. Birinci kartı seçen arkadaşlarım. Net görünüyor mu acaba? Şöyle yapsam. Biraz daha ışık geliyor sanırım. İkinci kartı seçen arkadaşlarım. Üçüncü kart. Ve bonus dördüncü kart. Yoktu ama. Evet. Bu kadar açıklamamı yaptım. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.